Hassas bir yapınız varsa bu filme en fazla 15 dakika dayanabilirsiniz. Filmde öyle sahneler var ki, film öyle ilerliyor ki gerçekten kaldırılacak gibi değil. Filmin başrolünde Monica Bellucci var. Bellucci filmde Alex isimli bir kadını canlandırıyor. Bir parti çıkışı tekinsiz bir alt geçitte bir adamın saldırısına uğruyor. Bu saldırı sonrasında da erkek arkadaşının gözü dönüyor ve ona bu saldırıyı yapan adamın peşine düşüyor. Tabi olay sadece bununla kalmıyor. Marcus çıktığı bu intikam yolculuğunda bizi şehrin karanlık deliklerine götürüyor ve aklınızın, hayalinizin almayacağı şeylerle karşılaşıyorsunuz. Yani film baştan sona rahatsız edici. Hatta saldırı sahnesi İngiltere'de bir psikiyatri kurulu tarafından onay almış. Yani öyle bir onay verilmeseydi büyük ihtimalle sinemalarda oynatılamayacaktı. Hatta yönetmeni Gaspar Noé bu sahne kesilirse filmi gösterimden